Başlayalım. Bu kaygı stresi kontrol altında tutmak adına neler yapılmalı Sayın Fındıkçı?
Efendim öncelikle tabii takriben 1.6 milyon öğrencimiz LGS'ye girecek. Yaklaşık 2.4 milyon öğrenci de bunlar yani YKS'ye girecek. Bunlara başarılar diliyorum öncelikle. Aynen söylediğiniz gibi tabii çok özel bir zamandan geçiyoruz. Ama bir de buna Covid-19 süreci de eklenince bu kaygı ve streste biraz bir yükselme bekliyoruz. Çocukların buna son döneme geldik ama sıkı tutmaları önemlidir. Burada beslenmeyi, uykuyu ve özellikle sınava girmeden önce zihinlerinde onların zihinsel odaklanmalarını etkileyecek herhangi bir şeye yer vermemeleri öğrenciler açısından önemli. Bir diğer tarafta çok belki bunun daha da ötesine geçen yaş civarındaki ergen, genç zaten önemli bir dönemde, zaten hassas bir dönemde. Dolayısıyla bu çocukların efendim bu dönemlerine uygun ailenin hareket etmesi önemlidir. Ailelerimiz bazen tabii sınav önemlidir ve burada başarılı olmaları bekliyor çocukların tabii ki önemlidir. Ama beklentiyi çok yüksek tutmak suretiyle ailelerimizin bir kısmı, annelerimizin, babalarımızın bir kısmı çocuktaki zaten olağan olan ve biraz da stres, sınav için olması gereken stresi aşırı bir kaygıya çevirebiliyoruz. Buna dikkat etmemiz lazım. Çünkü ailedeki bu duygu durum, ailedeki sınava yüklenen anlam aynen çocuğa da geçiyor. Şimdi lütfen unutmayalım. Sınav önemlidir. Elbette akademik başarı önemlidir. Çocuğun bu sınavda bir performans göstermesi önemlidir. Neden? Çünkü gelecekte hayatını belirleyecek, bundan sonraki mesleğini, yönelmesini belirleyecektir. Ancak bundan daha önemli olan hayatın kendisidir. Şimdi ailenin sınava yüklenen anlam ile hayata yüklenen anlamı birbirinden ayırt etmesi lazım. Sınava yüklenen anlamı hayata yüklenen anlamın ötesine, üstüne geçirmemek lazım. Ve unutmamak lazım ki her çocuk özeldir. Her çocuğun zihinsel potansiyeli, her çocuğun kişilik potansiyeli bir diğerinden farklıdır. Önemli bir yanlış yapıyoruz. Çocukları birbiriyle kıyas ediyoruz. Gerek aile içinde, gerek aile dışında çocukların kıyas edilmeleri yanlış olur. Efendim, bir diğer önemli konu yine hem çocuk ve gençler açısından hem aileler açısından Lütfen aileler şöyle baksın. Çocuğun sınav sonucu önemli ama bir bu kadar önemli olan çocuğun ahlakıdır. Bu çocuğun ahlakı nerede? Soru anne babalar için. Bu çocuğun adalet duygusu nerede? Bu çocuğun merhamet duygusu nerede? Bakın çok özel bir zamandan geçiyoruz ve Covid-19 nedeniyle hayatta, evde fazlaca beraberiz. İşte bunları da biraz ailenin göz önünde bulundurması lazım. Ve çocuğa sınav sonucunda alacakları maddi dereceler ile aynı zamanda mana anlamındaki derecelerini yan yana getirebilmemiz lazım. Yani çocuğa yönelik maddi beklentilerimizle ona yönelik ahlaki gönül ne diyeceksiniz, güzel bir insan olmasının da çok önemli ve değerli olduğunu bilmeliyiz. Ve aile içinde bunun yaşanması lazım.
Peki.
Ailede nasıl bir ortam oluştuğuna özellikle bakmamız lazım.
Hocam son bir soru, sesle zaman zaman kesiliyor ama anne ve babalardaki bu duygu durumu çocuğun üzerinde nasıl bir baskı oluşturuyor olumsuz anlamda? Çok kısa onu da dinlemek isteriz sizden, ardından noktalayalım.
Peki, efendim şöyle, tabii anne babanın ruh hali, evdeki atmosfer aynen biliyorsunuz çocuk ve gençlere de geçiyor. Çocuğun aşırı kıyaslandığı, çocuğa güvenin aşılanmadığı bir ortamda çocuk zaten bir kaygıya sahip, bunu daha da abartabiliyor. Bu bakımdan evin içinde efendim objektif olunması, evet sınav önemlidir fakat her şey değildir. Hayatın kendisi bundan daha önemlidir. Sen sınavda yüksek bir performans alırsan güzel olur. Ama alamazsan da çok önemli değil. Bizim evladımızsın, biz birlikte güzeliz. Daha önemli, daha güzel şeyler yapabiliriz. Önemli olan senin üretebilmendir. Anne baba çocuğun evde ne kadar şey ürettiğine biraz odaklanmalı. Sınav hayatın içinde bir sınavdır, gelip geçecektir. Ama hayatın kendisi zaten bir sınav olduğu için daha büyük hedeflere çocuğu hazırlamamız lazım.
Peki hocam çok teşekkür ediyoruz. Doktor İlhami Fındıkçı, davranış bilimleri uzmanı, değerlendirmeler ve ağırlıklı tavsiyeler için.
Ben teşekkür ederim.